Selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu su. Vücudumuzun %60'ını oluşturuyor ve tüm sistemlerin, organların ve dokuların içinde su bulunuyor. Örneğin kanın %92'si sudan oluşuyor. Durum böyle olunca da tüm sistemler üzerinde bir görevi var. Aklınıza gelen tüm eylemlerde bir suyun görevi var. Başlıca suyun faydaları neler?
Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Telegram kanalıma katılmayı unutmayın.
Bir, eklem sağlığını koruyor. Eklem sağlığı dediğimizde aslında aklımıza ne geliyor? Kemik doku geliyor, değil mi? Ama kıkırdak doku aslında eklem sağlığıdır. Kıkırdak dokunun %82'si sudan oluşuyor. 2. Cilt sağlığını destekler. Cildi güzelleştirir, gerginleştirir. 3. Beyni, omurgayı korur. Beyin biliyorsunuz bir sıvının içinde. Bu sıvı da sudan oluşuyor çoğunlukla. O yüzden ne kadar sıvı tüketirsek beynimizi ve omurgamızı korumuş oluyoruz. 4. Kabızlığı önler, toksinlerin atılmasını sağlar. Ne kadar güzel su içersek toksinler o kadar güzel atılmış olur vücudumuzdan ve kabızlık da önlenmiş olur. 5. Böbrekleri korur ve gerçekten toksinlerin atılmasını sağlar. 6. Tükrük üretimini arttırır. Nefes alırken oksijeni nemlendirir. 7. Kilo vermede yeterince su içenlerin içmeyenlere göre daha başarılı olduğu kanıtlanmış çalışmalar var. 8. Baş ağrısını önler. Bir gün eğer başınız çok ağrıyorsa o gün ne kadar su içtiğinizi sorgulayın. Eğer yetersiz su içtiyseniz birkaç bardak daha su içtiğinizde baş ağrınızın hafiflediğini göreceksiniz. Su içmemizi belirleyen bazı faktörler var. Bunlar neler? Ortam ısısı. Hava çok sıcak olduğunda çok su tüketiriz mesela. Soğuk olduğunda da çok aramayız. Hareketlilik, çok hareket ettiğimizde su içeriz yeterince. Ve yediklerimiz, eğer tuzlu gıdalar ya da karbonhidrattan zengin gıdalar beslenirsek su içme isteğimiz artmış olur. Vücudumuzda su içmemizi beynimiz yönetiyor. Suya ihtiyaç varsa beyin su içmemizi sağlıyor. Sudan bahsetmişken susuzluk belirtilerinden de bahsedelim. Tıptaki ismi dehidratasyon, yani vücutta sıvı eksikliğidir. Peki belirtileri nelerdir? Baş dönmesi, uyku hali, sersemlik, baş ağrısı, ciltte kuruma, kabızlık gibi belirtiler gösterir. Bu problemlere sebep olmadan sıvı almak önemlidir. Dolayısıyla gün içinde aklınıza geldikçe su içmek gereklidir. Yoğun stres, terleme, emzirme sonrası, ishal, kusma gibi vücutta elektrolit dengesini bozacak durumlarda bol su içilmelidir.
Suyun az olmasından bahsettikten sonra bir de suyun vücutta çok olması durumundan bahsedelim. Bunun adı su zehirlenmesi. Aşırı su tüketimi sonucunda beynin işlevlerinin bozulmasıyla görülebilen bir sendromdur. Bilinç bulanıklığı, sık idrara çıkma, bulantı, kusma, ishal gibi hayatı tehlikeye sokacak durumlar gelişebilir. Böyle durumlarda tıbbi yardım alınması gerekir. Bu videomda suya dair her şeyden bahsediyor olacağız. Peki bir günde ne kadar su içmeliyiz? Uzmanlara göre günde 8 defa olmak üzere en az 2 litre su içmeliyiz. Günlük ne kadar su içmemiz gerektiğini nasıl hesaplarız? İşte formülü. Kilonuz çarpı 0,3 mililitre eşittir içmeniz gereken miktar. Örneğin 60 kilosunuz. 60 çarpı 0,3 1,8 litre su tüketmeniz gerekir. Ne kadar su içmemiz gerektiğini öğrendik. Şimdi suyu ne zaman içmeliyiz onu öğrenelim. Sabah kalktığımızda, kahvaltıdan önce, spordan önce ve sonra, yemekten 30 dakika önce, yemekten 1 saat sonra. Uzmanlar yemek esnasında veya hemen öncesinde su içilmesini önermemektedir. Ne kadar su içeceğimizi öğrendik. Ne zaman içeceğimizi öğrendik. Peki suyu nasıl içmeliyiz? Suyu lıkır lıkır bir defada mı içmek doğru yoksa yudum yudum içmek mi? Yapılan araştırmalarda birden vücuda giren suyun, mesela ortalama 500 mililitre diyelim bu suya, kan basıncının yükselmesine sebep olduğu ve böbrekleri yorduğu ortaya koyulmuş. Özellikle yüksek tansiyon hastalarının suyu yudum yudum içmeleri öneriliyor. Hızlı hızlı içilen suyun vücudu hızlıca ter ve idrar olarak atıldığı ve vücudun yeterli suyu depolayamadığı için de metabolizmayı yavaşlattığı kanıtlanmış. Oysa saat başı bir bardak suyu küçük yudumlarla içersek organlarımız ve kaslarımız suyu daha iyi kullanacağı için metabolizmamız da hızlanmış olacak. Eğer videomu faydalı buluyorsanız tanıdıklarınızla paylaşmayı, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.